Merhabalar, ben Yeni Zeytin'in sesinden sonra ben şu yeni ve yukarı bir video yeni bir video Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone ve bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncuların eseri kayanı yeni bir ölçüsünü sizler için videomu Bu görmedim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum.